Allah amına.
Puttalip imana geldi. Allah talip. <laughs> Muttalip oldu amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ananı sik.
İmana gelen Puttalip'e ne denir? Muttalip.
Öleceğim o kadar iyi biliyorum ki anasını siktiğim. Ananın amına at onu ya.
Daha iyidir lan hapis. Tek dostum kanapis ve alkol.
İkbal teyzemi de tanıyor ama.
Farkında olmalıyım durumun. Maalesef aşk oyun nedir bile bile. Maalesef kafamı duvarlara veriyorum. Lan eşek diye.
Fırat çok ezbere söyledi, geçtim.
Sonra ben bunlardakilerin hepsini ezbere biliyorumdur.
Onu daha çok ezbere soracak şimdi.
Bu kız felaket. Gözüm gözüme değse kopar kıyamet. Güneşi gülüşüne sası sığdırdım.
Ay ananın amına sokayım senin orospu çocuğu.
Beni çöle.
Allah Allah!
Barış abi, Barış abi stay on the bush, stay on the bush.
Allah Allah!
Muttalip ne oldu?
<laughs> Allah Allah, nidalarıyla saldırıyoruz ya Allah.